Maide suresini arz ediyorum, 105 numaralı ayetini. 44 numaralı ayete bakın. Nasıl bütünleşeceğimizi beyan ediyor. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهِ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. Rabbimiz buyuruyor ki, benim gönderdiğim, benim indirdiğim ayetler, hükümler var. Benim gönderdiğim, benim indirdiğim. İnzal demek Arapça indirmek. Yüksekten alçağa doğru inmek, indirmek anlamına geliyor. Kim ki benim indirdiğim, benim gönderdiğim hükümleri, esasları, kanunları bırakır da başka esaslar, başka usuller, başka ilkeler peşinde koşarsa, Allah'ın gönderdiği kitap dururken kendisine başka kitaplar ararsa, Allah'ın indirdiği kanunlar dururken başka ülkelerden kanunlar edinmeye çalışırlarsa, bu insanlar ne olur? فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. Bunlar kafir olur diyor Kur'an. Şimdi Cumhuriyeti bu ayet-i kerimeye göre kıyaslayınız. Ülkeyi kıyaslayın, bölgeyi kıyaslayın, alem-i İslam'ı kıyaslayın. Yeryüzünde hangi İslam ülkesi Kur'an'la bütünleşmiş bugün? Mekke'ye, Medine'ye sahiplik ettiğini iddia eden Suudi hükümeti bile vallahi Kur'an'la bütünleşmemiştir. Amerika'nın kuyruğu, Amerika'nın uşağı, Amerika'nın kölesi, Amerika'nın uydusu, Amerika'nın yolunda olan bir millet Allah'ın kitabıyla bütünleşmiş olabilir. Aleyküm enfüseküm müminler. Siz Allah ile münasebetlerinizi tesis etmeye bakın. Ne enflasyon canavarı sizi yiyebilir, ne Amerikan canavarı sizi yutabilir diyor. Vallahi Kur'an söylüyor. İşte bakın, enflasyon adeta çıldırdı. Dolar aldı başını gidiyor. Müslümanların boynuna takılan yular gibi dolar. Müslüman ülkelerin boynuna takılmış yuların adına dolar denir. Dolar, dolar. O yulardır o. Almış ekonomimizi götürüyor, maişetimizi götürüyor, paramızı götürüyor, her şeyimizi götürüyor. Ve bize zarar veriyor. Allah da diyor ki, Kur'an'la bütünleşin, size zarar vermez, kimse veremez diyor. Allah mı doğru söylüyor, bizim halimiz mi doğru? Amenna ve.
Efendiler, saldıranlar olacak, çıldıranlar olacak, çatlayanlar olacak. Olacak tabii. Ama müminler imanın gereğini, İslam'ın icabını yerine getirecek. Başka türlü davası, korkusu yok Müslümanın. Bak, sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Mekke'den Medine'ye hicret etmek için Allah'tan izin çıktı. Allah'tan müsaade çıktı. Sonra arkadaş istedi yanına, yalnız olmak istemedi. Arkadaşı da Cenab-ı Hak tarafından belirlendi. Ebu Bekir Sıddık da arkadaş oldu ona. Şimdi çıkacaklar. Uzun bir mesele tabii, ben hepsini anlatmayacağım. Bir nokta var, çok dikkatimi çekiyor. Buna mukabil Darun Nedve dedikleri Mekke yönetiminin Mekke yönetim merkezinde Ebu Cehil ve adamları tabii toplantı yaptılar, tedbir almak için. En son türlü teklifler tartışıldı malumunuz. Hazreti Muhammed'in öldürülmesine karar verdiler. Ayetlerle sabit. Hepsine girmeyeyim. Ama onu da bir şekle bağladılar. Her kabileden bir katil seçtiler. Her kabileden bir katil olursa Kureyş kabilesi bu katillerle, bu kabilelerle başa çıkamaz, kan davasını güdemez. Adamların tertibi bu. 40 tane katil ellerinde korkunç kılıçlarla, yalın kılıçlarla Peygamberin mübarek odasının, evinin, kapısının her iki tarafına sıralandılar. Bunları biliyorsunuz. Korkunç bir şey. Peygamber çıkıp gidecek. Çağırdı Hazreti Ali'yi. Bakın efendiler, evvela buradan başlamak lazım bu işe. Çağırdı, ya Ali, Ebu Talib'in oğlu Ali, Ali İbni Ebi Talib, dehşet bir zat. Radıyallahu Teala Efendimiz, buyur ya Resulallah, fidake ebi ve ümmi ya Resul, anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Buyur, buyur. Hiç korku yok, endişe yok, tereddüt yok. Buyurdular ki, ben bu akşam gideceğim. Rabbim izin verdi. 40 tane kanlı katil kapıda beni öldürmeyi bekliyor. Ben aralarından çıkıp gideceğim. Sen benim odama gireceksin, yatağıma gireceksin ve yeşil cübbeme sarılacaksın. Hadrami diye Efendimizin yeşil bir cübbesi vardı. Hadrami minel hadar. Yeşil bir renk içinde bir cübbesi. O cübbeye bürüneceksin, yatağıma girip yatacaksın, ben çıkıp gideceğim, bu kafirler, bu katiller sana benmişim gibi saldıracaklar ve sakın korkmayasın, sana hiçbir zarar veremeyecekler.
Hiç gözünü kırpmadan Hazreti Ali, aler râsi vel ayn ya Resulallah. %100 pırasa gibi doğrulmak babında, sebze gibi, ot gibi biçilmek pahasına da olsa, zerre kadar tereddüt göstermemiş, acaba mı, şöyle mi, böyle mi olur dememiş, derhal emre, teklife teslim olmuş ve yeşil cübbeye bürünerek peygamber yatağına girmiştir. En ufak tereddüt göstermemiştir. Böyle bir tehlike halinde, böyle bir tehlike anında şu cemaat-i müsliminin içinde kaç kişi bulabilirsiniz? Allah diyor ki aleyküm enfüseküm. Bakın bakalım nefsiniz böyle tehlikelere hazır mı? Bakın bakalım İslami mücadeleye hazır mısınız? Kafirlerle kapışmaya hazır mısınız? Her türlü nefsinizi ayarlamış mısınız? Ekibiniz, kadronuz yerinde mi? Çünkü İslami mücadele bütün bir dünya ile savaşmaktan farksızdır. Efendiler, Allah Resulü'nü Mekke'den Medine'ye davet edenlere, yani hicret buyur ya Resulallah, Mekke'de sıkıntıdasın, telaştasın, tehdit altındasın, gel Medine'ye diyen müminlere son 3. Akabe görüşmesinde Resulullah ne buyurdular? Tamam geliyorum buyurdu. Davetinizi kabul ediyorum. Ancak ben Medine'ye geldiğim zaman kıyamet kopacaktır. Huzurunuz kaçacaktır, rahatınız kaçacaktır. Ve bütün dünya size düşman olacaktır. Benim Mekke'den Medine'ye gelmem demek, bütün dünyanın size cephe alması demektir. Var mısınız buna buyurdular. Hepsi birden varız ya Resulallah dediler. Bu iş böyledir. Kolay bir şey değil. Ve kabul ettiler. Önce teklifini kabul buyurdular, sonra kendisini kabul ettiler. Allah Resulü Medine'ye gitmeden evvel önce tekliflerini ortaya koydu. Eğer teklifini kabul etmeselerdi, Allah Resulü davetlerini kabul etmeyecekti. Önce teklifini sunuyor, sonra kendisi gidiyor. Ey müminler, nefislerinizi kontrol ediniz. İslam ile, İslami hayatla ne ölçüde bütünleşmişsiniz? Biz bütünleşememişiz. Türkiye Cumhuriyeti'nde Müslümanlar İslam'la bütünleşememiştir. Niçin? Hemen misalini ve ispatını arz ediyorum. Namaz kılarken camilerde, namaz kılarken Kur'an ayetlerine, abdest alırken Kur'an ayetlerine uyuyoruz. Abdestimizi neye göre alıyoruz? Kur'an ayetlerine göre. Bak, abdest alırken Kur'an'la bütünleşmişiz. Namaz kılarken Hz. Muhammed Mustafa ile bütünleşmişiz. Tamam. Sallu kema ra'eytumuni usalli bir peygamber. Ben nasıl namaz kılıyorsam bana bakın öyle namazınızı kılın diyor. Yoksa Kur'an'da öğle namazını nasıl kılındığını bulamazsınız. Kur'an yazmıyor. İkindi namazı nasıl kılınır? 4 rekat sünnet, 4 rekat farz. Hiçbirisi Kur'an'da yok bunların.
Nereden alıyoruz peki bu namaz kılma şeklini, modelini, örneğini? Sallu kemâ ra'eytumûni usalli. Peygamberimiz bana bakın, benim kıldığım gibi namaz kılın diyor. Sünnet. Hani dört delilin ikinci sünnet, kitap sünnet, icma ümmet, kıyas fukaha dediğimizin ikinci maddesi oluyor. Burada bütünleşmişiz. Namaz kılarken Peygamberimizin kıldığı gibi kılıyoruz. Fakat ticaret yaparken, alış